Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Faruk Tekin. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Maçımız bugün PES iki bin yirmi bir oynuyoruz ve takımımızı bulup adamlar şov yapıyoruz. Serbest vuruşta kalecimiz şut çekiyor. İnşallah güzel pozisyonlar yakarız. Ve ben takımı bulup geliyorum. Ya bir saat oldu ya. Yine anca bulduk. Enes Kral diye birisi, bakalım. Adamın takımı nasıl? Benim Ronaldo'm şey oldu. Sakatlandı. O yüzden bunu aldım ben. doksan altı çok oynamıyorum. Oy, adam takımını coşturmuş. Ama bu işler bileğe bakar kardeş diyoruz ve maçımıza geçiyoruz. Ben de sağ bek ve sol bek yok ya. Hiç çıkmıyor bütün kutulardan. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unuttun galiba. Aşağı gidip atsana bir tane. Yani yavaş yavaş büyümek istiyorum. Hedeflerim var. Onları başarırsam çok şeyler yaparız. Ama ben bir şey düşünüyorum şimdi. PES iki bin yirmi iki çıkacak mı? Hani e-futbol oldu ya, bak PES kapandı ya artık. PES iki bin yirmi iki çıkacak mı acaba? Yorumlarda belirtir misiniz? Ve maçımız başlıyor. Yalıntaş Spor Juventus'a karşı. Stadyum, Yalıntaş Spor'un stadyumu. İki takıma da yürekten ve gönülden başarılar diliyoruz. Ve başlıyoruz. Del Piero'ymuş oyuncunun adı. Onu da az önce çıkardım ben ya. Ronaldo şey diyor. Bir tane kutu vardı. Efsanevi döndü. Hakan Ke. Bak sinir edecek beni. Ama geri dönüyor yani. Bu işler böyle. Ben geç mükemmel. Adama bak, gollü oynuyor bir de. Kardeş sende ayak varsa bende yok mu? Ya öyle nasıl vurulur Bale ya? Telefonumdan ses gelebilir. Ee, telefonum biraz bozuk da o yüzden. Prim kasıyor, miyim kasıyor diyecekler şimdi. Abişim sizin kafada sorun mu var? Anam hadi Del Piero. At bunu. At bunu ve mükemmel bir gol. Del Piero. Kardeş sen sevinirsin lan. Ben sevinmez miyim lan? Oley oley oley. Şampiyon. Yalıntaş. Yor Feyz aldım Feyz. Ben dedim sana çok sevinme. Ben geri dönerim aslan. Del Piero iyi oyuncuymuş ya. Süper yedek. Ben bunu ikinci oyunun başında hep sokarım artık. Güzel vurdu.
Var o boşluğu bir buldum var ya, üf, çok iyi o boşluk. Yiyeceğiz ya. Yiyeceğiz biliyorum ya. Aa yemedik ya. Hayret. Üf, çok güzel geçtik. Neymar, Neymar, Neymar. Fol yapma, ağzını sıçarım bak. Neymar ne yaptın? Lan ne yaptın? What? Neymar? Oğlum kale paralel niye şut çekiyorsun? Mal mısın? Hiçbir şeye dokunmadım. Sadece aban dedim. Ya Gullit. Ya bu oyuncu arasında ne böyle ya Gullit? Oblak City. Niye başlıyor abi? Aa. Benim bence bu sene bak geleceğin yıldızlarını söyleyeyim mi size? De Jong, Mbappe, Haaland ama en iyileri şu an bence Mbappe. Kylian Mbappe. Ya Haaland ağır geliyor bana Haaland ama Mbappe çevik şey gibi geliyor. Ama Ansu Fati var, Joao Felix var. Ama Joao Felix çok parlamayacak, Ansu Fati daha çok parlar bence. Hocam oyuncunun yüzü kalmadı. Yüzüğüm oldu yüzü. Lan o üstteki benim oyuncu zannediyorum ben. Abicim yanlış top gelmiş sana. O benim topum. Yok, bana da yanlış gelmiş. Ben bazen çok sinir oluyorum. Oit. Lan defans boş, koş. Defans boş. Al al al. Sıçtık ya. Defans yok ya. Ya ne yapıyorsunuz ya? Ya. Bok yoluna böyle bir gol yenilir mi ya? Of ya. Of. Of ne yaptınız abicim ya? Of. Şimdi bir saat geri dön. Aldık. Ne? Ben de ara sıra oyuncu değiştirmiyorum ben ya. Niye böyle? Ha, hareket yaptı. Üf abimiz. Bale ke. Bale. Ne? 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 Foul var. What? Oğlum ya. Oo.
Ne alaka, bir de baba bak şikeciye baba bak. Şikeci kelleş Ermeni. Ermeniye bak Ermeni. Lan orada niye yok? Niye Ermeni? Ben çok sinir oluyorum ya. İkinci yarı başlasın arkadaşlar. Ben geliyorum. Ya birisi on beş saniye kadar bekletir mi ya? on beş saniye kadar bekletti. Hiçbir oyuncu da değiştirmedi. İnat yapıyor galiba bana. Bak ileri vurdum, top nereye gitti? Lan kaleci yok. Lan ne yaptın oğlum sen? Sen nasıl çıkıyorsun lan kafana göre? Bak Oblak yeseydik vallahi. Courtois'yı alırdım oyunu ama Courtois şimdi oyunda yok. Boşluk ya. Of be Casillas. Hakan Hakan lan o. Ve mükemmel bir gol. Geri dönüyoruz. Geri dönüyoruz. Del Piero bu oyuncu çok iyi ya. Del Piero seviliyor. on iki numarasıyla Del Piero. iki iki yapıyoruz durumu. Hiç beklemedim oradan öyle olacağını. Son anda ucundan attık hemen. Ben beklemiyordum. Geçmez diyordum ama geçti top. Ne yapıyorsun ki? Kaç? seksen altı, altmış altı mıydı o ya? yetmiş altı, elli altı. Messi, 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 Messi. Nereye Messi? Şunu atacak, şunu atacak. Tut şunu. Dedim mi? Bale, hadi Bale, hadi Bale. Hocam bak ben de koyuyorum ha. Onda bilek yoksa bende de mi yok ama aslan? Bence bu hakemciler şikeci oynuyor karşıya doğru bence. Ben hep öyle algılıyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz bu konuda? Abi inşallah bizden çıkmamıştır ya. Oyuncular bize doğru geliyor. Bizden çıktı. Diyeceğim ya. Çok kesin oğlum. Benim oyuncuların ortalaması bir yetmiş beş gibi. Bak yo, en yüksek Oblak bende. Bu oyuncu çok hızlı lan.
Lan top bende diyorum. Bende. Hocam bunlar nasıl oynuyor ya? Fake attı adam ya. Tut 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 tut. Bruno Bruno. Hadi Bruno. Kaleci çık bari bir şey yarasın. Aferin. Köle. Kaleci. Hemen ver hadi de yapıyoruz bana. Helal lan. Ama bu top bizde kalmadı. Ben bunu sevdim, ben süper yedek bu. Ya iki iki bitmesin ya. Birimiz öne gitsin ama o geçmesin. Del Piero. Arkada mükemmel bir gol kaptan. Kaptan atıyor. Kaptan arkada. Del Piero mükemmel bir oyuncu. Mükemmel bir oyuncu. Efsane yedek. Koyuyoruz rakibe. Ne oldu lan? Pat pat. Çok güzel orta. Orada fol vardı ama Gullit efsane geçti. Arka tarafta mükemmel bir kafa vuruşu ve durum üç iki geliyor. seksen beşinci dakikada. Haydi çocuklar yemeyelim. Yemeyelim, o bana yeter. Geçer mi? Hadi. Hadi. Hadi be. Hadi be, helal lan. Sen nesin oğlum? Bale gördük. Oo, yemezdi. Ve kendi kalesine. Kendi kalesine atıyor rakip. Kendi kalesine atıyor. Çağlar Söyüncü kendi kalesine atıyor. Üzülme diyor. Adamlar zaten bizi geçirdi diyor. Boş ver diyor. Garip bir pozisyon. Hiç beklenmedik bir gol. Hiç beklenmedik. O Bale'ın payı çok büyük. Kalecinin üstüne vurdu. Geçer mi ki? Geçmez ki. Yer miyiz ki? Yemeyiz ki. Ve durum dört iki bitiyor. Yalıntaş Spor'da iç sahada deplasmanın konuk ettiğimiz Juventus'u sahamızda dört iki yeniyoruz ve kulüp geçiyoruz. İki takımı da başarılar dedik ama kazanan taraf Yalıntaş Spor oldu. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlara I D bırakın. İstek atarım ben size. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.